H R T Akdeniz ekranlarından iyi akşamlar sevgili seyirciler. Ana...
Ehli Beyt Kültür ve Dayanışma Vakfı Genel Başkanı Ali YERAL, Ali Yolcu'nun hazırlayıp sunduğu Demokrasi Bulvarı programının konuğu oldu. Bu yıl on sekizincisi düzenlenen Hazreti Ali Gadir Hum Bayramı ve Kardeşlik Konferansı ile ilgili kamuoyunda tartışmalara neden olan gelişmelere açıklık getiren Ali YERAL, Gadir Hum Bayramı'nın resmi tatil ilan edilmesi yönünde açıklamalarda bulundu.
Ben Deniz Ali YERAL bu bayramı çıkarmadık, bu bayramı icat etmedik. Ama bin dört yüz tam yirmi yedi yıldır bu bayram kutlanıyor. Biz dedik ki madem ki bu en büyük İslami bayramdır. Madem ki Sünni kardeşlerimizin üç yüz altmış ana kaynak kitabında mevcuttur. Bunu gün yüzüne çıkaralım. Bizi ne Suriye ile, ne İran'la, ne devlet aleyhtarıyla da kimse bizi suçlamasın. Çıktık sene iki binde. Bunun ilk konferansını yaptık ki daha doksan üçten beri yapılacaktı. Birileri önümüzde durdu. Ee, hem Sünni'nin, hem Alevi'nin, hem devlet erkanının, hem halkın, hem Müslümanın, hem gayrimüslim, Hristiyan, Yahudi, Ermeni ve bütün farklı bu Hatay'daki mozaiğin bir araya geldiği bu konferansı kutladı. En azından devlet erkanı bunu duydu, gördü, araştırdı. Böyle bir ihtiyacın var olduğunu anladı. Ee, şu an bunun en azından pişme aşamasında olduğuna şahsen ben inanıyorum. Hı hı hı. Ama şu an hali hazırda kabul edilmemiş. Ve şunu da arz edeyim. Gadir Hum Bayramı'na resmi tatil ilan edilme yeri milletvekilinin işi değil.
Bir Hatay milletvekilinin her yıl düzenlenen Gadir Hum Bayramı ve Kardeşlik Konferansı'nın Hatay Valiliği tarafından organize edilmesi yönündeki söylemlerine dair de açıklamalarda bulunan YERAL, durumun geçen seneden bu yana devam ettiğini söyledi.
Gadir Hum Bayramı'nın valilik ve devlet ohdesine alınma isteği yeni değil. Geçen yıldan böyle bir e, manevra yapıldı.
Bu seneden ibaret değil, bir önceki sene yapılmıştı.
Geçen yıl. Geçen yıldan evet. Bunu ilk defa açıklıyorum. Ee, Sayın eski valimiz Ercan Topaca'yı ziyaret ettiğimiz zaman dedi ki Ali Bey, biz Gadir Hum Bayramınızı en içten duygularla kutluyoruz, kutlamak istiyoruz. Ama orada biraz, burada biraz, orada bir toplantı, burada bir toplantının yapılması bizim hoşumuza gitmiyor. Temennimiz, eğer kabul ederseniz, yani bütün Alevi şeyhlerinin, din adamlarının, kurumlarının davet edileceği, katılacağı bir toplantı düşünelim.
Evet.
Kabul eder misiniz? Ben dedim ki Sayın Valim, bizim dışladığımız, davet etmediğimiz hiç kimse yok ki. Yani ben ki Ermeni'yi davet ediyorum, Yahudi'yi davet ediyorum, bütün siyasi partileri davet ediyorum. Bir Alevi kuruluşunu veya bir Alevi kanaat önderini davet etmemem mümkün müdür?
Hı hı.
Davet ediyorum her yıl ve kastettiğiniz, isim vermek istemiyorum, kastettiğiniz o din adamlarımızın bir bölümü Gelmek istemiyor veya gelmiyor. Saygı duyuyor.
Şu ya da bu nedenden.
Şu veya bu nedenle. Yok dedi, benim aracılığımla ben bizzat davet edeceğim. Eğer siz kabul ederseniz benim aracılığımla davet edeceğim ve gelecekler. Dedim ki Sayın Valim, eğer gelirlerse siz de ağırlığınızı koyarsanız, gelirlerse biz onur duyarız. Bizim sıkıntımız yok.
İsteğimiz zaten bu.
İsteğimiz bu. Peki dedi konuşma. Dedim Sayın Valim, bizim burada maşallah bayağı din adamımız var. yirmi otuz tane biz konuşma yapamayız. Zaten millet konuşmalardan bıkıp gidiyor.
Aynen, aynen çok doğru. Ona ayrıca değineceğim birazdan.
Aynen. Dedim ki yani uygun görülen, yaşına başına hürmeten, konuşmasını, Türkçesini en azından iyi konuşabilen, uygun gördüğünüz bir, bilemediğiniz iki hocamıza milleti sıkmayacak <clears throat> ve programın sarkmasına sebep olmayacak izni veririz, bizden yana sıkıntı yok. Tamam dedi. Bizzat bir vali yardımcısını görevlendirdi. <clears throat> Yanılmıyorsam Volkan Bey. Dedi falan tarihte toplantı yapacağız. Katıldık. İskenderun'dan, Samandağ'ından, Harbiye'den geçen yılı anlatıyor.
Bu bir önceki seneyi anlatıyorsunuz. Evet.
Katıldık. Bir de baktık ki yani hatırlarına yapılan toplantıya, hatırlarına yapılan toplantıdaki o e, kişiler gelmemiş. E, görüştüm. Vali Bey'e gitmeden önce onunla da görüştüm. Bu işin yanlış olduğunu söyledim. Yani valilik, devlet, hükümet bunların organizesini yapmaz, yapamaz.
Hı hı hı.
Biz davet ederiz, biz fikirlerini alırız, gelirler, bizi korurlar, bizi onurlandırırlar. Ama işte efendim bir valiliğin, bir hükümetin veya bilmem ne bakanlığının Alevilerin en büyük dini bir bayramını organize etmesi, dizayn etmesi yanlıştır. Bundan sonra şu ana kadar EHDAV çatısı altında yapılan Gadir'in bundan sonra e, valilikçe, hükümetçe organize edilmesini isteyenler parmak kaldırsın. Oylama yapıldı Ali kardeşim. Neyin oylaması? Ve ben bizzat orada Sayın Valimize aynen şunu söyledim. Garnizon komutanımız da vardı, onu geçmeyeyim. Emniyet müdürümüz. Dedim ki Sayın Valim, siz bizi ezmeye çalışıyorsunuz. Tarih ne zaman oldu biliyor musunuz? Cumartesi günü. Yani resmi Kurban Bayramı tatilinin ikinci, birinci günü. Cuma bitmiş. Şeyden önce zaten birkaç gün önce. Dedi niye? Dedim ben bugün yirmi beşinci gün itibariyle sizinle resmi yazışmayı yapmışım. Hatta dedi ki burada yeni bir komite kuracağız. Düşünebiliyor musunuz? Yeni bir komite kuracağız. Bu kurulan yeni komite, dikkat buyurun, kimin konuşacağını, kimin konuşma yapacağını, kimin yapmayacağını kararını verecek.
Dedim ki Sayın Valim, siz bizi ezmeye çalışıyorsunuz. Ben yirmi beş gün önce sizinle on sekizincisini yapacağımız bu konferansın resmi evraklarını vermişim. Komitemi ben iki ay önce kurmuşum. Size siz, sizin istediğiniz, emniyetimizin istediği bütün evrakları vermişim. Salonu iki ay önce biz kapalı spor salonunu arkadaşlarımız bildirdi, tarihi verdi ve dedi ki bizim kaderimiz on dokuz Eylül'dedir. Sayın müdürüm, sayın yetkili, orayı kapatan bilginiz olsun, her yıl yaptığımız gibi. Ben misafirlerimi davet etmişim. Suriye'den, Lübnan'dan, Almanya'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan, Iğdır'dan, hepsi birbirinden değerli. Alevi kardeşlerimiz, Sünni kardeşlerimiz, Şii kardeşlerimiz, Bektaşi kardeşlerimiz biletlerini kesmişim. Otellerini, organizesini yapmışım. Ve şimdi, siz şimdi Sayın Valimiz diyorsunuz ki değişiklik değil, yeni bir komite kuracağız.
Bir değişiklikten söz ediyorsunuz.
Bu komite, bu komite kimin konuşacağını, kimin konuşmayacağını kararını verecek.
Yeni bir konsept üstelik.
Dedim Sayın Valim, bunu biz hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Benim beraberimde arkadaşımız davetiyeleri getirmiştir. Davetiyeleri birazdan size vereceğiz. Sizi hepinizi davet ediyoruz. Onurlandırırsanız memnuniyet duyarız. Yok gelmezseniz veya farklı bir şey çıkarsa gene saygı duyarız. Ama şunu arz edeyim ki toplumumuz Gadir Hum Bayramı en büyük bayramlarını devletin, valiliğin, efendim hükümetin yapmasını hiçbir şekilde kabul etmez.
Antakya Kapalı Spor Salonu'nun tadilatta olması nedeniyle konferansın bu yıl Antakya'da bir otelde düzenlenmesine de değinen Yeral, konuyla ilgili şunları söyledi.
Arz edeceğim. Tadilatta olduğu bakın iki ay öncesine kadar, bir buçuktan bir buçuk ay öncesinden ben yönetim kurulundan ilgili bir heyeti gönderiyorum kapalı spor salonuna.
Evet.
Ve de deniyor ki işte falan tarihte falan saatte bizim etkinliğimiz var, on sekizincisini yapacağız. Tamam deniyor. Bize ne zaman tadilatta deniyor biliyor musunuz? Mübarek e, Kurban Bayramı tatilinden, tatil Cuma günü başlayacak. Şu an tarihi hatırlamıyorum. Yani bir gün öncesinden, tatil, tatilden bir gün önce.
Bir iki gün önce yani.
Perşembe günü öğleye yakın bir zamanda Ali Başak ağabeyimizi arıyorlar. Diyorlar ki salon tadilattadır. Efendim e, hocaya söyleyin, bilginiz olsun, başka arayışa gidin. Orada da Sayın Valimize arz ettim. Yani iki ay önce ve her yıl yapılan böyle bir etkinlik kaldı ki hamdolsun zaten ne diyeceğiz? Hatay gibi bir yerde bir salon var. Bu da ayrı bir utanç vesilesi. Başka bir salon yok, başka bir alternatif yok. Ve bir gün öncesinden bize deniyor ki efendim tadilattadır. Şimdi o tadilat nereden çıktı? Birileri girmiş. Gerçekten bir kırık dökük bilmem bazı yerleri olabilir. Ama şu an kamuoyunda maalesef kasıtlı olarak bu tadilatın O güne bu münasebet için ayarlandığı söyleniyor. Şimdi bu ne derece doğru? Ama ben isterdim ki buradan da yetkililere söylüyorum, rica ediyorum. Lütfen bir daha böyle bir hataya düşülmesin. Bizim başka bir alternatifimiz yok. Ya başka salonlar yapın ve yapılacaksa illa sadece bizim en büyük etkinliğimizin olduğu zamanlara bu tadilat sözde veya özde o tarihlere denkleştirilmesin.